Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımızda Rüzgar Bey ile birlikte Valorant'tayız, tırmanıştayız. Uzun zamandır oynamıyoruz. Yalan değil, 3 hafta falan oldu.
<chuckles>
En sonki videoyu ne zaman attıysak ondan beri oynamıyoruz. Hocam öldük ya.
Bir hafta önce.
Oyunun sesi mi fazla, bana mı fazla geliyor ya?
Aa, Hitbox berbat.
Diloş beni vurdu. Aman tanrım.
Ah be Diloş.
Ben bu bazukadan sevmiyorum ya. Bu haritayı bu arada ilk defa oynuyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani ben de bilmiyorum.
Ha ben de bilmiyorum. Yeni gelmiş.
Hani varsa bir kusurumuz ki olmaz. Affola yani, <laughs> ne diyeyim.
<chuckles>
Hani ne gibi kusur yapabiliriz? Haritayı bilmiyoruz anasını satayım. Bilsek hadi neyse.
CS'de bir map vardı. Hile gelmişti, çıldırmıştık, hatırlıyor musun? Ona benziyor.
CS'de hile gelmemesi
<chuckles>
imkansız gibi bir şey. Abi headshot gitmedi ya. CS'yi almışım.
Böyle bir map vardı.
Anasını satayım.
Adını hatırlamıyorum şu an.
Ananın amanını aman. Nerede lan bunlar?
<chuckles>
Hocam yani adam yok la. Neredesin kardeş? Ya ecnebice yerlerde adamlar doğuyorlar Rüzgar. Bura nasıl açılıyor?
Bu ne? Kapı var burada. Aa,
Kardeş bura kapısı açılmıyor ya. İlk defa.
nasıl etkileşime geçiyor? Aa, F'ye basınca kapı açıyorum. Oha.
Allah Allah. Musluk suyu açtı, dur. Musluk suyu açtı. Dur. Aç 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 aç. Hani F la?
Arkandayım.
Ha, açılıyormuş harbi. Anasını satayım, ben taramalı sanıyordum ya. Nere abi bura? Oğlum bura nereye ya?
Ben de anlamadım.
Hacılar kusurumuza bakmayın da.
Şu an Valorant oynayanlar söylüyor.
Öldüm sandım yemin ediyorum var ya.
Rekabette rank atlama maçında şu map gelse var ya. Ama bu yine küçükmüş.
Yok ya, küçük harita yani.
Ya da değil, pardon. Yok yok, C'ye kadar var ya. Heaven gibi.
Öyle abi, öyle abi. Heh. Bir zahmet. Yavrum gel bakayım. Ah be.
Şu kapıları açma mekaniği çok zevkli olmuş ya.
45 mi? Bence çok ağır ya. F tutun diyor lan. Nereye tutuyorsun anasını? Haritayı beğenenler yorumlarda bir fikrini belirtebilir. Bir de videoyu beğenirseniz gerçekten bizi memnun etmiş olursunuz. Bir de abone değilseniz abonenizi alırım hacılar. Hepinize şimdiden teşekkürler. Ananı. Kaya vurdu ya bizi.
Gaya.
Fatih'in okunu aldım. Bismillahirrahmanirrahim lan, bizim atalarımız okla İstanbul'u fethetmiş.
<chuckles>
Hadi lan. Neredesiniz lan?
Ben de Vandal'dayım.
Sen gavursun ya.
<chuckles> Kill alamıyoruz ki.
Kendimi öldürdüm. Ananı. Diloş yine vurdu ya. Diloş helal olsun, bizi vurup duruyor.
Sen bana niye ok attın ya?
Özür dilerim yani. Ya kimseye zarar vermek istemiyorum yani.
Olmuyor. Dost ateşi yakışmadı.
Anladın mı?
Evet. <laughs>
Ha, silahı değiştirdik.
Ben pompalıdayım.
Ya oku atma, dur, oku atma. Bebeğim oku atma ya. Ananı. Ya atarsan at.
Burada. Öldü.
Can ver.
<laughs> Adamlar Ares'e geçti, ben hala pompalıdayım.
Canım 29 anasını. Öldüm. Ananı satayım, arkamda 3 tane oklu varmış ya. Sanki İstanbul fethediyorlar anasını satayım. Neredesiniz lan?
Aa, adamın bir canı kaldı lan. Ama gerçekten
Abi elimde bir makineli var. Akıllara zarar. Elimdeki makine var ya. Yemin ediyorum.
ya shift basma zaten.
Nafaka borcunu... Oğlum bu nasıl bir kapı ya?
F'ye basacaksın.
Açılmıyor, açılmıyor.
Hayır, sağda butonu var onun.
Ha, şuna mı basacağız? Vay anasını.
Aha, aldım oku, ben de aldım.
Ah, sniper'dayız, sniper'dayız. Bu ne, SSG mi oluyor?
Soldan oklar.
Marshmallow neydi, iyi mi? Kötü mü?
Ne?
Marshmallow iyi mi kötü mü?
Marshall mı? Kötü.
İyi kardeş iyi. Neresi kötü? Ah be. Neredesiniz hacı?
Buradayız, ölüyoruz, benim 31 canım kaldı. Solda.
Hadi lan oradan. Kayo.
Arkandan geldi.
Ay arkadaş, Kayo vurdu bizi. Fazla artistlik yapılmaz. Öyle yavrum.
Ahmet Kaya.
Neredesiniz lan? Abi uzun zamandır oynamıyoruz ya. Baya kötüyüz. Ananı. Nereden öldüm la? Ya Rüzgar, ben bu haritayı hiç beğenmedim anasını satayım. Sen beğendin mi?
Yo.
Oo, kör oldum arkadaşlar, burayı kesiyorum.
Büyük mü?
<laughs> La niye vuramadım onu? Harbi diyorum kör oldum. 11 kill mi anası? Bok gibi oynamışım lan Rüzgar. Niye öyle?
Bilmem.
Bu videoyu yayınlamıyorum ya.
<laughs> Her zamanki halimiz. Aa, kör oldum.
Abi harbi diyorum bak, şu kapıda ben kaç kez bekledim, adam bulamadım anasını satayım ya.
Aa. Aa, vallahi kör oldum. Ben siliyorum Valorant. Biri gitti. Sen şu Sesleri açsana karakterlerin sesini.
O benim, o benim. Ya çalma ya, ne olur çalma. Ya çalma kardeşim, çalma ya. Ya niye çalıyorsun ya? Ya ne güzel bok gibi oyun ya. Ya ben Valorant'ı sevmiyorum arkadaşlar bak.
<chuckles>
Yıllarca CS oynamış birisi olarak CS'yi de...
Valorant sponsor olunca.
Ha? Ne? Valorant.
Valorant sponsor olursa.
Bu ne yapıyor lan?
<chuckles>
Lan 3 kişi beni kesiyor.
Aha.
Kurbana mı giriyorsunuz anasını satayım?
<chuckles> Yardıma geldim de yemedi. Adamlar öne geç.
Sağ tik mi tek atıyor? Sol tik mi?
Sağ tik.
Oo, 2 kişi
Ama arkadan. Arkadan yapman lazım.
gerek yok. Biz delikanlı adamız oğlum. Kimsenin arkasına geçmeyiz lan.
Arkadan vurdu. Adama 8 kişi giriyoruz. <chuckles>
Oğlum 3 vs 1 atıyorum.
Aa, kaybettik lan.
Ya ben yenerken nasıl yenilebiliyoruz? Böyle takım olmaz olsun. GG güzel oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenerek kanala abone olmak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıda olan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.